Kavuşmak özgürlükse özgürdük ikimiz de. Elleri çığlık çığlık yan yana iki dünya. İkimiz iki dağdan iki hırçın su gibi akıp gelmiştik. Buluşmuştuk bir kavşakta. Unutmuştuk ayrılığı, yok saymıştık özlemeyi.
Please recall.
Şarkımıza dalmıştık. Mutluluk mavi çocuk oynardı bahçemizde.
Please recall me. Watch out. Mate.
Acı çekmek özgürlükse özgürüz
Watch out.
Kanka yardım.
ikimiz de.
Sen ölme diye.
Thank you.
Çalı kuşu bense kafeste kanarya.
Awesome.
O dolaşmış daldan dala,
Help.
savurmuş yüreğini. Ben bölmüşüm yüreğimi baş kaldıran dizelere. Aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek. Bulup bulup yitirmekmiş düşsel bir oyuncak.